Herkese selamlar. Biliyorsunuz uzun zamandır yoktum aranızda. Tekrar geri döndük. Geri döndük ve güzel şekilde geri dönüyorum. Bu araya koyduğum mesafe yüzünden hani özür amaçlı ekstra bir taktik daha artık göstereceğim. Sadece ikon açılımı değil yani arkadaşlar. Ekstra taktik, ben bunu bayağıdır biliyorum ama kendi takımım için de bunu yapmıyordum. Biraz uğraş verici olduğu için. Ne size attım ne kendi takımım için. Kesinlikle hiç öyle bir şey yapmadım. Ama artık bunu da sizle paylaşma kararı aldım. Özür amaçlı olarak ekstra bir taktiklerimiz daha olacak. Nedir bu? Kısa özetleyeceğim, iyi anlayın arkadaşlar. Bir oyuncunun levelini yükseltmek. Bakın, sıradan bir level yükseltmek değil o. Sağda solda gördüğünüz videolar gibi değil. Adam mesela Eto 103'tür, 104 yapıyorlar. Bu da teknik direktöre göre değişiyor yani. Her teknik direktör alınca 104 olmuyor. Şimdi benim taktiğim nedir? Püf noktası vardır bunun hep. Şimdi bir oyuncunuz 103'tür. Xabi Alonso teknik direktör varsa 104 olur. Ama mesela Guardiola'nız var, 104'e çıkmıyor. Biliyorsunuz öyle oyuncular var. Değişiyor teknik direktörlere göre. Eğer bir oyuncu herhangi bir teknik direktöre göre ekstra bir level atlıyorsa bu bütün teknik direktörler için geçerlidir arkadaşlar. Ben de bunu sizlere göstereceğim. Şu an örnekleme olarak da göstereceğim. Bu arada tabii size videoları atamadım, kusura bakmayın. Crawford'u aldık, Rivaldo, Makelele çıktı, Belletti falan çıktı. Ya benim için iyi oldu ben çünkü takımım Real Madrid'le Barcelona üzerine. Ya bu paket güzel paketti. Ekstra para da aldım. Tek attığım oldu. Makelele'ye tek attık. Cruyff'u 5. alışımda aldım sanırsam. Evet, 5. aldım. Sonra Barcelona oyunculara önem verdiğim için ekstra MC almak zorunda kaldım. Oyunun verdiği 770 MC'lerle çıkarttım bunları. Ekstra da MC aldım. 2000 MC aldım. 2000 MC ile de bunları çıkartabildik yani. Cruyff, Makelele harici Belletti ile Rivaldo'yu çıkarttım. Neyse, özümüze dönelim. Dediğim gibi çok iyi anlayın. Teknik direktörünüz bir oyuncunuz 103 ise başka teknik direktörle 104 olursa bu teknik direktör sizde yok. Yani 103'te kaldığını sanıyorsunuz ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Her teknik direktörde bir oyuncu ekstra level atlıyorsa bu her teknik direktör için geçerlidir. Bu püf nokta. Ben bunu kendi oyuncularım için de hiç yapmadım arkadaşlar. Sizin gibi yani. Aslında adamın 104 olduğunu biliyorum ama hiç uğraşmadım. Biraz uğraş verici ama bunu sizler için yapacağım. Bu arada dondu.
Örnek. Artık örneğimize gelelim. Ki arkadaşlar kısa bir donma oldu. O yüzden kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi örnekleyelim. Oyun planı. Cruyff. Mesela benim teknik direktörüm arkadaşlar. Bunda 103'tür. Böyle teknik direktörleri olanlar veyahut da daha farklı teknik direktörleri olanlar. Bu arada püf nokta, teknik direktörün kesinlikle özellikli olması lazım. Sıradan değil yani, GPL'de alınmış teknik direktörlerden değil. Özellikle teknik direktörlerinize göre her türlü oyuncu başka teknik direktörde ekstra bir level atlıyor. Sen de atlamıyorsa kesinlikle atlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi ben de mesela bu var. Bunun gibi teknik direktörü olanlar şu an mesela eğer oyuncusu Cruyff varsa Cruyff 103'tür arkadaşlar. 104'e çıkmaz. Xavi oldu mu direkt 104. Iniesta 104. Ekstra 2-3 tane daha teknik direktörle 104 oluyor arkadaşlar. Mesela onlar da 104 şöyle söyleyeyim. Xavi'de mesela bu 102 ama geliyorsun senin şu teknik direktörün var 103 oluyor. Yani hep olaylar değişiyor, farkındasınız. Ama bu bütün teknik direktörler için geçerlidir. Her zaman bir teknik direktörde ekstra level atlıyorsa tüm teknik direktörler için bu geçerlidir arkadaşlar. Ben artık sizlere bunları da vereceğim yani bunları tabii. Mesela dediğim gibi bu oyuncu Cruyff 103 burada. Hemen gelelim. İlerlemeyi sıfırladım. Eylem otomatik dağıt. Şimdi bakın biri buradan aldım. Biri buradan aldım. Buraya verdim. Sizin bu teknik direktör değil de başka teknik direktörünüz varsa bunu deneyin. 104 olabilir sizinki de. Eğer olmazsa başka yerden alıp başka yere vermek lazım. Onu teknik direktörü bilmem lazım. Ona göre ayarlarım bana yorumlarda yazarsınız. İlerle yaptım. Gördüğünüz gibi 104 arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.